Gelin ailesi, hazır olun. Çünkü 284. bölümle birlikte dizide artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu bölüm öyle sahnelerle geldi ki sadece karakterler değil, bütün ilişkiler sınavdan geçti. Cihan'ın öfkesi, Hançer'in sessizliği, Metin'in çöken planları ve yıllardır saklanan sırların bir anda patlaması. Her sahne adeta gerçekler ortaya çıkıyor diye haykırdı. Bugün sadece bir bölüm konuşmuyoruz. Bir ailenin kaderinin yeniden yazıldığı gecenin tam ortasına giriyoruz. Eğer bu hikayenin nereye gittiğini merak ediyorsanız, koltuğunuza yaslanın. Çünkü birazdan başlayacak olan analiz, dizinin kalbini en derin yerinden açıyor. Merhaba TV Alemi ailesi. Yeni bölüm analizine hoş geldiniz. Bu kez konuştuklarımız gerçekten çok ses getirecek. Önce ufak bir yoklama. Cihan'ın tarafında olanlar, yoruma bir kırmızı kalp bıraksın bakalım kaç kişiyiz. Abone olmayanlar için de tam zamanı, çünkü bu bölüm sadece bir dizi sahnesi değil, bir ailenin tarihi yeniden yazıldı. Daha ilk saniyede kameranın Cihan'a yaklaşması bile bu gece hesap kapanıyor diye haykırıyordu. Cihan'ın yüzündeki o yorgun ama dimdik ifade, bir babanın yükü, bir eşin sessiz acısı, bir kardeşin ihaneti. Cihan artık sadece bir adam değil, yıllardır üzerine basan herkese buraya kadar diyen bir duvar gibiydi. Yanında her zamanki gibi Hançer, o kadının sadece yürüyüşü bile tokat gibi. Ne hissediyorsa içimize kadar geçiyor. Dokunsa daha çok acıtacağını biliyor. Bu yüzden sessiz. Ama o görünmez bağ. İşte bölümün en güçlü detaylarından biriydi. Ve küçük Efe, uykusunda bile masumiyetiyle hem bizi hem Cihan'ı ayakta tutan ışık. Ama bu bölüm bir kez daha gösterdi ki, bu dizide hiçbir masum tamamen güvende değil. Sahne değişti. Yönetim salonu, Metin yine o ben merkezci havasında. Ama unuttuğu bir şey vardı. Uyanmış bir annenin sezgisi en sağlam planı bile yıkar. Mukadder'in artık yeter diyen tek bakışı bile Metin'in bütün düzenini çatırdatmaya başladı. Sonra Cihan'ın Efe'yi kucağına alıp içeri girişi. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Sanki ben geldim, bu evde artık kimseye zulüm yok diyordu. Metin'in yüzünün bembeyaz kesilmesi ise adeta sonun geldi itirafıydı. Ve Engin, bölümün en büyük kırılması. Kardeşlik ve vicdan arasında sıkışmış adam ilk kez gerçek tarafını seçti. Taraf değiştiren adam arketipinin canlı örneğiydi adeta.
Cihan'ın eski kliniğe giriş sahnesi tam bir hesaplaşma yürüyüşüydü. Dosyaları incelerken çenesinin sıkılması, yılların acısını okuyan o gözler, "Gerçeği tek tek bulacağım," diye haykırıyordu. Sonra gecenin kıyamet anı geldi, Bodrum sahnesi. Sıla'nın titreyen elleri, "Allah'ım biz ne yaptık" fısıltısı, Metin'in çaresizliği, yakmaya çalıştıkları dosyalar ve Cihan'ın kapıyı açışındaki kararlılık. İşte o an dizinin unutulmayacak repliği doğdu. Hesap zamanı. Metin'in bıçak çıkarması tam bir psikolojik çöküşün dışa vurumuydu. Boğuşma anında Engin'in "Artık kardeşim değilsin" demesi ise yıllardır beklenen kopuştu. Elektrikler gitti, karanlık çöktü. Ama bazı karanlıklar gizlemez. Aksine gerçeği daha net gösterir. Cihan'ın o karanlıkta Metin'i bulması tam bir adalet sahnesiydi. Final sahnesi, Cihan'ın kolundan akan kan, içindeki görünmez yaraların dışa vurumuydu. Hançer'in mesajı ise izleyiciyi darmadağın etti. Cihan'ın fısıltısı, "Artık her şey bitecek. Söz veriyorum." Bu bir kapanış değil, yeni bir başlangıçtı. Şimdi soru zamanı gelin ailesi. Sizce Metin bu sefer gerçekten hapse girecek mi? Sıla affedilir mi? Yoksa her şey biter mi? Ertuğrul amca, Esma gerçeğini açıklayacak mı? Hançer, Cihan'ın sakladıklarını öğrenince ne yapacak? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiysen destek için bir beğeni bırakmayı unutma. Abone olup bildirimleri aç. Sonraki analizde yine beraber olalım. Kendinize iyi bakın ailem. Gelin ailesi, hazır olun. Çünkü 284. bölümle birlikte dizide artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu bölüm öyle sahnelerle geldi ki sadece karakterler değil, bütün ilişkiler sınavdan geçti. Cihan'ın öfkesi, Hançer'in sessizliği, Metin'in çöken planları ve yıllardır saklanan sırların bir anda patlaması. Her sahne adeta gerçekler ortaya çıkıyor diye haykırdı. Bugün sadece bir bölüm konuşmuyoruz. Bir ailenin kaderinin yeniden yazıldığı gecenin tam ortasına giriyoruz. Eğer bu hikayenin nereye gittiğini merak ediyorsanız, koltuğunuza yaslanın. Çünkü birazdan başlayacak olan analiz, dizinin kalbini en derin yerinden açıyor. Merhaba TV Alemi ailesi. Yeni bölüm analizine hoş geldiniz. Bu kez konuştuklarımız gerçekten çok ses getirecek. Önce ufak bir yoklama. Cihan'ın tarafında olanlar, yoruma bir kırmızı kalp bıraksın bakalım kaç kişiyiz?
Abone olmayanlar için de tam zamanı, çünkü bu bölüm sadece bir dizi sahnesi değil, bir ailenin tarihi yeniden yazıldı. Daha ilk saniyede kameranın Cihan'a yaklaşması bile bu gece hesap kapanıyor diye haykırıyordu. Cihan'ın yüzündeki o yorgun ama dimdik ifade, bir babanın yükü, bir eşin sessiz acısı, bir kardeşin ihaneti. Cihan artık sadece bir adam değil, yıllardır üzerine basan herkese buraya kadar diyen bir duvar gibiydi. Yanında her zamanki gibi Hançer, o kadının sadece yürüyüşü bile tokat gibi. Ne hissediyorsa içimize kadar geçiyor. Dokunsa daha çok acıtacağını biliyor. Bu yüzden sessiz. Ama o görünmez bağ. İşte bölümün en güçlü detaylarından biriydi. Ve küçük Efe, uykusunda bile masumiyetiyle hem bizi hem Cihan'ı ayakta tutan ışık. Ama bu bölüm bir kez daha gösterdi ki, bu dizide hiçbir masum tamamen güvende değil. Sahne değişti. Yönetim salonu, Metin yine o ben merkezci havasında. Ama unuttuğu bir şey vardı. Uyanmış bir annenin sezgisi en sağlam planı bile yıkar. Mukadder'in artık yeter diyen tek bakışı bile Metin'in bütün düzenini çatırdatmaya başladı. Sonra Cihan'ın Efe'yi kucağına alıp içeri girişi. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Sanki ben geldim, bu evde artık kimseye zulüm yok diyordu. Metin'in yüzünün bembeyaz kesilmesi ise adeta sonun geldi itirafıydı. Ve Engin, bölümün en büyük kırılması. Kardeşlik ve vicdan arasında sıkışmış adam ilk kez gerçek tarafını seçti. Taraf değiştiren adam arketipinin canlı örneğiydi adeta. Cihan'ın eski kliniğe giriş sahnesi tam bir hesaplaşma yürüyüşüydü. Dosyaları incelerken çenesinin sıkılması, yılların acısını okuyan o gözler, gerçeği tek tek bulacağım diye haykırıyordu. Sonra gecenin kıyamet anı geldi, Bodrum sahnesi. Sıla'nın titreyen elleri, Allah'ım biz ne yaptık fısıltısı, Metin'in çaresizliği, yakmaya çalıştıkları dosyalar ve Cihan'ın kapıyı açışındaki kararlılık. İşte o an dizinin unutulmayacak repliği doğdu. Hesap zamanı. Metin'in bıçak çıkarması tam bir psikolojik çöküşün dışa vurumuydu. Boğuşma anında Engin'in artık kardeşim değilsin demesi ise yıllardır beklenen kopuştu. Elektrikler gitti, karanlık çöktü. Ama bazı karanlıklar gizlemez. Aksine gerçeği daha net gösterir. Cihan'ın o karanlıkta Metin'i bulması tam bir adalet sahnesiydi. Final sahnesi, Cihan'ın kolundan akan kan, içindeki görünmez yaraların dışa vurumuydu.
Hançer'in mesajı ise izleyiciyi darmadağın etti. Cihan'ın fısıltısı, artık her şey bitecek. Söz veriyorum. Bu bir kapanış değil, yeni bir başlangıçtı. Şimdi soru zamanı gelin ailesi. Sizce Metin bu sefer gerçekten hapse girecek mi? Sıla affedilir mi? Yoksa her şey biter mi? Ertuğrul amca, Esma gerçeğini açıklayacak mı? Hançer, Cihan'ın sakladıklarını öğrenince ne yapacak? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiysen destek için bir beğeni bırakmayı unutma. Abone olup bildirimleri aç. Sonraki analizde yine beraber olalım. Kendinize iyi bakın ailem.